Burada doğdum, burada oldu özüm, bağında yetişir siyah üzüm. Gurbette açıldı benim gözüm, işte burası benim köyüm. Dağında hayvanları güttüğüm, bahçesinde ayvasını narını yediğim, 13 yaşına kadar burada büyüdüm, işte burası benim köyüm. İlkokulu burada okudum yazdım, dağlarında ve bağlarında gezdim. Soğuk sularını içtim, burada büyüdüm, yaşlıları hep ölmüş buldum, işte burası benim köyüm. 40 senede bir köyüme geldim, gençleri hep yaşlı buldum, emsallerimi aradım sordum, işte burası benim köyüm. Doğduğum yer mahalle Çavuşlu. Bıraktığım emmi amca hep yaşlı. Analar bacılar hep kara kaçtı. İşte burası benim köyüm. Küçükken yaylasında soğuk sular içtim. Şimdi yaşlandım, kendimden geçtim. Az da olsa orakla ekinler biçtim. En sonunda köyümden kaçtım. İşte burası benim köyüm. Fakirlikten köyümden kaçtım. Zaten hiç doymadık, hep açtık. Tarlaya buğdayı Eylül'de saçtık. İşte burası benim köyüm. Bıraktığım emsalimi çok zor bildim. Hepsi 50 yaşından büyük bir kişi olmuş. Benim bildiğim emmi, amca hep ölmüş. İşte burası benim köyüm. Yanıyorum köyümün ağacına taşına. Yalnız kaldım gurbette tek başıma. Zaten geldim 60 yaşına. Zor geçti benim günlerim. İşte burası benim köyüm. Kurban olayım köyümün ağacına taşına. Kızlar sürme çekmiş hilal kaşına. 15'inde bıraktığım gelmiş 60 yaşına. İşte burası benim köyüm. Emmilerim, amcalarım hep göçmüşler. Sordum hepsini öldü dediler. Hüseyin, Abdullah, Mehmet hepsi yoklar. Mahallemde emmi amca kalmamış. İşte burası benim köyüm. Ali emmi, Demirci, Kadir hepsi gitmiş. Çavuşlu'da yaşlıların hepsi bitmiş. Sordum hepsini de öldü dediler. İşte burası benim köyüm. Kaynarca, Kütlü Yaka ve Mente olmuş köyümün ismi Göktepe. Sularını içerdik sere serpe. İşte burası benim köyüm. 13 yaşında ayrıldım kaldım. Gençleri hep yaşlı buldum. Yaşlıların nerede olduğunu sordum. Buradan göçtü dediler. İşte burası benim köyüm. Babamın adı Gümüş Mehmet'ti. Gurbette uzun süre kalmam canıma yetti. Gitmişim köyüme, ayrılıklar bitti. Anam babam bizi bıraktı gitti. İşte burası benim köyüm. İki kızım bir oğlum oldu. Sanki dünyalar benim oldu. Annem babam benim öldü. Benim de ömrüm az kaldı. İşte burası benim köyüm.
50 senelik ömrüm gurbette geçti. Hayat beni testere gibi biçti. Ömrümün çoğu yalnız geçti. Arzularım rüzgar oldu benden kaçtı. İşte burası benim köyüm. Göktepe'de inekleri otlattığım, yaylasında tekeleri zortlattığım, çocukluğumu buralarda atlattığım, yaylasında topraklarında yattığım, işte burası benim köyüm. Odun getirdim Yalman'dan, buğday topladım harmandan, soğuk sularını içtim yayladan, oksijen aldım temiz havadan, işte burası benim köyüm. Ezelidir deli gönlüm ezeli, herkes sever köylü güzeli. Dağları katran, ardıç, ladin bezeli, ben de sevdim o güzeli, işte orası benim köyüm. 1990'da geldim, Bahri aldı beni, hep özledik dediler seni. Eşim dostum hep toplandı, sanki beni bir hüzün kapladı, işte orası benim köyüm. Köyümün yüksektir kayaları, karşı dağda vardır bağları. Çok serttir kayaları, çok sakindir büyük babaları, işte burası benim köyüm. Gittiğimde hep gençleri gördüm. Yaşlıları sordum, öldü dediler. Mezarına gittim, ismini okudum. O zaman zaten ben orada yoktum. Dedim ki Allah rahmet eylesin, işte orası benim köyüm. Sözlerimin gerisi bana kalsın, işte orası benim köyüm. Mustafa Barbarosoğlu, 22'ye 8 2009'da yazmışım bunu. Şu anda Etiler'de oturuyorum. 850 sokak, Caner Apartmanı, 20 Taksim 6, Antalya.